Ama var ya, diğerlerin içinden geçeceğiz ve bu oyunu kazanacağız değil mi kanka?
Kanka ben sana öpüşmem önce onu
Kanka ya.
Ben seçebileceğim en kötü eşi seçtiğimi düşünüyorum şahsi olarak.
Asıl ben en kötüsünü seçtim.
Benden kötüsü de varsa o da Sıla'dır.
Güldüm buna.
Büyük ihtimal benim kabinimden ilk elenecek isim de o.
Aynen.
Ama baktık karşı takımlarla bir sıkıntımız olur, her türlü anlaşmaya varım.
Bilip sevecek sandım.
İçime attıklarım bitecek sabrım. Devamını bilmiyorum ve çok iddialıyım. Yine ben kazanacağım.
Biz kazanacağız biz. Tabii onların şansı bile yok. Duruşlara bir bak yani.
Yani ben diğer rakiplerimiz için çerez olduklarını düşünüyorum. Şöyle alacağım ve
Onlar video bitene kadar aşağıda bizi beklerler çünkü biz çok uzun süre duracağımız için.
Umarım zeka sorusu olur da biz sizi bir yeneriz.
Birinci olursun ama sondan.
Kanka aşırı yüksekteyiz şu an ama ha.
Ya yüksekteyiz de normalde benim de yükseklik korkum var ama dönme dolap hep güvenli hissettiriyor bana.
Safety zone.
Böyle <laughs> deyip düşüyormuş.
Kanka ters takla atıyorum.